Niye diyorsunlar, niye? Bizim değil mi? Biz Mehmetler bizim değil mi? Mehmetler bizim. P K K kahrolsun. Öldüreceğiz, kökünü kazıyacağız P K K'nın.
Yeter, biraz açın. Siz şey yaptınız ya, biraz açalım, biraz açalım. Biraz açalım. Fazla sıkmayalım.
Biraz açalım.
Açın biraz, açın.
Yazıklar olsun bu meclise. Bir İsrail kadar olamadı. İsrail'in iki askeri kaçırıldı, dünyayı taş taş üzerine bırakmadı. Yazıklar olsun. Mecliste P K K istemiyoruz. Mecliste istemiyoruz.
Sen işi, sen işi, sen işi, sen işi, işi, işi.
Kahrolsun P K K! Kahrolsun! Dertten oğlum arıyor, kahrolsun! Oğlum askerliğine bitirmedi! Ben giderim! Kahrolsun! Ben giderim! Kahrolsun! Ben giderim! Kahrolsun! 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 Allah Allah! Yavrum Allah Allah vurdular ya! Allah Allah!
Yeter artık bebekler ölmesin, yeter!
Oğlumun yanına gider askerlerim arabam.
Kardeşim, kardeşim benim.
Bu iş burada bitmedi. Sizi kendi ellerimle boğacağım, kendi ellerimle. Talabani Barzani kim lan çek bana yetmez bana. Mecliste P K K istemiyoruz. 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 Sayın milletvekilleri, Mehmet'in anası kadar cesaretli olun. Mehmet'in anası kadar cesaretli olun. Mehmet'e hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Helal olsun. Mehmetçikler olmaz, vatan bölünmez. Mehmetçikler olmaz, vatan bölünmez. Mehmetçikler olmaz, vatan bölünmez.
Askerler oğlum, oğlum. Yeter, helal olsun sizin oğlum.
Biraz sıkmayın, tamam hadi biraz açın.
Lütfen ağırbaşlı olalım. Lütfen hareketlerimize dikkat edelim.
Geçmişine.